beşinci T Y T denememizdeyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzda element ve bileşikler için özelliklerden hangileri ortaktır demiş arkadaşlar. Ortak olanı bulacağız. Saf madde olması arkadaşlar, element ve bileşikler saf maddedirler, doğrudur. Aynı cins taneciklerden oluşma arkadaşlar hem element hem de bileşikler için ortak özelliktir. Kimyasal yollarla bileşenlerine ayrılabilme sadece bileşiklere ait arkadaşlar. Bileşiklere ait elementler, yani en küçük yapı taşı zaten atomdur. E, dördüncüsünde arkadaşlar formüllerle gösterilme, sadece bileşik gösterilir arkadaşlar. Bileşik. Yani cevabımız buradan ortak olduğu için cevabımız bir ve iki, A şıkkıdır cevabımız. İkinci sorudayız arkadaşlar. Yukarıdaki grafikte X, Y, Z, T, Q, R elementlerinin periyot numaraları ve değerlik elektron sayıları verilmiştir. Grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi arkadaşlar X birinci periyot bir, e, birinci periyot bir A grubundadır. Şurası bir A grubu. Yani X buradan nedir arkadaşlar? Ametaldir, hidrojen olduğu için. Y'ye geliyorum arkadaşlar. Birinci periyot iki A grubu diye bir şey yok arkadaşlar. Bu da helyumdur değil mi arkadaşlar? Helyumun iki tane elektronu vardır. Yani bu şekildedir. sekiz A'dır. Soy gazdır arkadaşlar. Bileşik oluşturmayacaktır. Z'ye geldiğim zaman ikinci periyot ikinci, e, ikinci periyot iki A grubudur değil mi arkadaşlar? iki A grubu metaldir. Evet, metal diyelim. Metal. Sonra T'ye geldim. Üçüncü periyot bir A grubunda olduğu için bu da metaldir. bir A grubundadır arkadaşlar. bir A grubu. Q'ya geldim. Üçüncü periyot beş A grubu. beş A grubu nedir arkadaşlar? Buradan değerlik elektron sayısı grup numarasını veriyordu. beş A buradan ametaldir arkadaşlar. R'ye geldiğimizde ise ikinci periyot e, sekiz A grubundadır arkadaşlar. sekiz A grubu. Yani bu da ikinci periyot sekiz A grubu soy gazdır. Evet, T ve Z aynı grupta bulunur diyor. T bir A grubunda arkadaşlar. Z iki A grubunda, bir kere aynı grupta bulunmaz. Yanlıştır. X bir elektron alarak oktete ulaşır. X neydi arkadaşlar? Ee, bir kere hidrojen olduğu için bir elektron alarak dublete ulaşır. Bu yanlıştır. Dublet olacak. Evet, dublet olacak. Y iki A grubunda bulunur diyor. Y'ye bakıyorum, iki A grubunda değil arkadaşlar. Nedir? sekiz A grubunda yer alır. Bu da yanlıştır. Z ve R arasında iyonik bağlı bileşik oluşturur diyor. Z bir kere e, R bir kere arkadaşlar soy gaz olduğu için arkadaşlar soy gaz olduğu için Z de burada ametal olduğu için soy gazlar bileşik oluşturmayacağı için iyonik bağlı bileşik falan vesaire oluşturmayacaktır. E şıkkında T ile Q arasında oluşacak bileşiğin formülü T üç Q'dur.
T, T arkadaşlar neydi? bir A grubundadır. bir A grubu artı bir değerli kalır. Sonra e, Q ise arkadaşlar beş A grubundadır. Yani üç elektron alması lazım. Q'nun da üzerinde eksi üç vardır. O zaman çaprazlama yaparsak T üç Q şeklinde ulaşacaktır bileşiğimiz. E şıkkımız doğrudur arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda arkadaşlar magnezyum e, florür bileşiğindeki magnezyum ve flor iyonlarının elektron sayıları aynı olup magnezyum iyonunun elektron sayısı ondur diyor. Şimdi arkadaşlar magnezyum florürde buradan çaprazlamayla burası artı iki, burası da eksi bir olur değil mi? O zaman magnezyum iyonumuz nedir? Buradan artı ikidir. Bunun da e, iyonun elektron sayısı da onmuş. O zaman proton sayısı da on iki midir? Evet. Evet, bundan sonra arkadaşlar e, flor iyonların da flor da arkadaşlar flor iyonun da eksi bir yüklü olduğu için bunun da elektron sayısı da on arkadaşlar. O zaman burası da florda dokuz olacak. Florun elektron dizilimini yaparsam eğer iki, yedi şeklinde olacaktır. Magnezyumun ise iki, sekiz, iki şeklindedir ama nötr halinin, bu nötr. Şuraya da yazalım. İsterseniz şuraya ayrı yazalım. Magnezyum iyonunun da iki, sekiz, ikidir arkadaşlar. Buradan ne çıkacak? Üçüncü periyot, üçüncü periyot iki A grubudur. Magnezyum atom numarası nedir? on ikidir diyor. Doğrudur. Flor atomunun temel hal elektron dağılımı iki yedi şeklindedir. Bu da doğrudur. Bileşik iyonik bağ içerir. Metal ametal iyon olduğu için arkadaşlar magnezyum metaldir. Yani şöyle yapalım. Bu metal. Bu da arkadaşlar nedir? Ametaldir. O zaman iyonik bağlı bileşiktir. Magnezyum flor iyonları oktet kuralına uyar. Yani şuradan iki tane elektron gittiği zaman ne olacak arkadaşlar? sekiz kalacak. Florda ise bir elektron alırsa ne olacak burası? iki, sekiz olmuş olacak. Şurada yapmış olalım. İyonun elektron dizilimi oktete tamamladı mı? Tamamladı. Bileşik üç cins iyon içerir diyor. Arkadaşlar bir magnezyum artı iki iyonu bir de flor iyonu içerir. Toplam üç iyon içerir ayrı bir şey arkadaşlar ama üç cins yani farklı demek arkadaşlar. Tür demek üç tür. üç tür içermiyor arkadaşlar. Ne kadar? iki tür içeriyor. Yanlışı sorduğu için cevabımız E şıkkıdır. Dördüncü sorudayız arkadaşlar. Şekilde aynı ortamda ve sıcaklıkta özdeş musluklarlı, e, musluklu kaplardan birincisinde bir litre X, ikincisinde de bir litre Y sıvısı bulunmaktadır. Musluklar aynı anda açılırsa X sıvısının kaptan kırk saniyede, Y sıvısının ise yetmiş saniyede tamamen aktığı, e, aktığı görülmüştür diyor. Y sıvısı yetmiş saniye, yetmiş saniyede akıyor arkadaşlar. Bu da kırk saniyede. O zaman arkadaşlar bu daha hızlıdır değil mi? X daha hızlıdır Y'ye göre. O zaman arkadaşlar burada Y sıvısının viskozitesi daha büyüktür X sıvısına göre. O zaman bu ifade doğrudur. Ne kadar viskozitesi büyükse o kadar yavaş akıyor demektir. X sıvısının ısıtılması akma süresini kısaltır. Evet arkadaşlar, yani e, viskozitede sıcaklığın artırılması moleküller arasındaki bağları zayıflattığı için e, akışkanlık artacaktır. Dolayısıyla akma süresi de daha fazla olacak, kısalmış, daha kısa sürede akmış olacak. Y sıvısının tanecikler arası çekim kuvveti arkadaşlar viskozitesi büyük olduğu için e, X'ten daha fazladır arkadaşlar arasındaki çekim kuvvetleri. Cevabımız bir, iki, üç E şıkkıdır. Beşinci sorudayız arkadaşlar. Yukarıda verilen yarı reaksiyonlardan hangileri sonucunda oluşan tanecik anyondur diyor. Şimdi arkadaşlar X eksi bir anyon şu anda bir elektron daha alırsa ne olacak arkadaşlar? Bir elektron aldığı zaman X buradan eksi iki olacak. Evet, X eksi iki olmuş oluyor. Bu anyon mudur? Anyondur. Y ise arkadaşlar iki tane elektron vermiş. Yani buradaki M artı iki olmuş olacak. Şu şekilde olmuş olsun arkadaşlar. Y artı iki olmuş olacak. Elektron verir. Şurada elektron verir. Eğer ürünler kısmındaysa elektron elektron verdiğini, eğer girenler kısmındaysa elektron aldığını gösterir. Şimdi bakın arkadaşlar, bu da iki elektron almış ama üç tane de elektron vermiş değil mi burada? O zaman arkadaşlar üç elektrondan ne olacak? Z üç artı var. Bir de eksi iki yapıyorum. Z buradan ne oldu? Artı bir kaldı. Yani Z katyon oldu arkadaşlar. Z artı bir iyonuna e, üç, iki elektron alarak katyona dönüşmüş oldu. Katyondan katyona dönüşmüş oldu. Cevabımız buradan arkadaşlar anyonu sorduğu için A şıkkı yalnız bir. Altıncı sorudayız arkadaşlar. Yukarıda verilen sıvıların buhar basınçları arasındaki ilişki e, aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Kapalı sabit hacimli kapta yirmi beş santigrat derecede bulunan saf su. Saf su arkadaşlar nedir? E, buhar basıncı daha yüksek midir? Ama bakalım diğerleriyle kıyaslama yapacağız. Ağzı açık kapta deniz seviyesinde diyor yirmi beş santigrat derece bulunan saf su. Ya bununla arkası, arkadaşlar bunun arasında hiçbir fark yok. Buhar basınçları aynıdır. yirmi beş santigrat derecede bir ve eşittir ikidir. Kapalı sabit hacimli kapta, kapalı sabit hacimli kapta demiş. yirmi beş santigrat derecede bulunan tuzlu su karışımı demiş. Tuzlu suda buhar basıncı daha düşüktür arkadaşlar. Yani buradan e, bir, iki eşittir üçten büyüktür arkadaşlar şeklinde olacaktır. Cevabımız B şıkkıdır.
Yedinci sorudayız arkadaşlar. Sinek ve gelin mantarı Amanita muscaria olarak bilinen yukarıdaki mantar türü yapısındaki ibotenik asitten ve e, diğer maddelerden dolayı zehirli bir mantardır. Sadece yenildiğinde zarar verir. Temas edildiğinde zararı olmaz. Yanlışlıkla yenildiğinde otuz dakika ve üç saat arasında şiddetli mide bağırsak bozukluğu, kısmi felç, ibotenik asitten dolayı arkadaşlar gerçekleşiyormuş. Nefes alma zorluğu, halüsinasyonlara neden olur. Bu mantar asidik topraklarda yetişir. Hala günümüzde sütte bekletilerek sinekleri öldürmede kullanılıyor. Bu sinek mantarında olduğu gibi bazı asit ve bazıların da hem faydası hem de zararı vardır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi asit ile bazlar için yanlıştır diyor. Asit ve bazlar göl sularına karıştığında pH'ı değiştirerek arkadaşlar sudaki canlı yaşamını tehdit eder. Asit ve bazlar toksik etkiye sahip olabilir arkadaşlar. Bu da doğrudur. E, asit ve baz sulu çözeltilerinin çözeltilerin tadına bakılmaması gerekir. Yani dilimiz mahvolur arkadaşlar. Asitlerden limon suyu ve sirke gibi maddelerin ekşi bir tadı aşındırıcı etkisi vardır. Evet, bu da doğru arkadaşlar. Asitler ve bazlar aşındırıcı etkiye sahiptir. E şıkkında asitler aşındırıcı özelliğe sahipken B, e, bazların aşındırıcı yakıcı özelliği bulunmaz. Aşındırıcı özelliği vardır ama yakıcı özelliği e, yakıcı özelliği yoktur arkadaşlar. Ama buradan cevabımız yanlıştır oluyor arkadaşlar. Cevabımız E şıkkıdır.
Go to sleep and never gonna wake up.